Adam kız arkadaşına evlenme teklifi etmek üzeredir. Ancak bir anda onun yaşlı bir adamı halka açık bir yerde kucakladığını görür. Onların birlikte lüks bir arabaya bindiklerini izleyince evlenme teklifinden vazgeçer ve ilişkiyi bitirmeye karar verir. üç yıl sonra kız bir şirkette yeni işe başlamış bir çalışandır. Bir gün patronu ondan önemli bir müşteriyle buluşmasını ister. Ancak buluşma yerine gittiğinde karşısında yıllardır aradığı eski sevgilisini görünce şok olur. Artık o adam halka açık bir şirkette C E O'dur ve kıza sadece soğuk, küçümseyici bir bakış atar. Kız yıllardır onu aradığını söyler ve neden kendisini terk ettiğini sorar. Fakat adam üç yıl önceki olayı hala unutamamıştır. Ona karşı acımasız davranır ve büyük şirkete başka bir zengin adamın yardımıyla girdiğini düşünür. İşbirliği bahanesiyle kibar kadından kendisine şahsen hizmet etmesini ister. Tam o sırada adamın yeni sevgilisi ortaya çıkar. Kızı sevgilisini baştan çıkarmaya çalışmakla suçlar. Adam soğukkanlılıkla her şeyi izler ve yanındaki kadının gerçekten sevgilisi olduğunu kabul eder. Bir zamanlar sevdiği adamın bu kadar kalpsiz biri haline geldiğini gören kız geçmişi tamamen bırakmaya karar verir ve ona acı veren o yerden uzaklaşır. Daha sonra eski fotoğraflarını silmeye çalışırken adam bunu görür ve hala ona karşı bir şeyler hissettiğiyle alay eder. Hatta onu kötü karakterli olmakla suçlar. Bu kez kız sessiz kalmaz, ona karşılık verir ve onu sertçe azarlar. Tam o anda bir arkadaşı gelir. Adam bu kişinin kızın yeni sevgilisi olduğunu sanarak küçümseyici bir tavırla arkasını döner. Ancak içten içe onu düşünmeden edemez. Bir zamanlar sevdiği kadının bu kadar düştüğüne inanamaz. Arkadaşı belki bir yanlış anlaşılma olduğunu söyler. Fakat adam soğuk bir şekilde ben sadece gördüğüme inanır der. Tam o sırada telefonu çalar. Kızın bir kez daha onu terk ettiğini görünce öfkeyle oradan ayrılır. Daha sonra adamın arkadaşı kızı tesadüfen görür ve ona sen onu zengin bir yaşlı adam için mi aldattın? Ne düşündün sen diye sorar. Kız tamamen şaşkına döner. Arkadaşı üç yıl önce adamın onun yaşlı bir adamı kucakladığını gördüğünü açıklar. O anda kız gerçeği anlar. Adam yıllardır onu yanlış anlamıştır. Çünkü o yaşlı adam aslında kızın babasıdır. Kısa süre sonra kız gerçeği anlatmak için onu bulmaya gider.